Merhaba arkadaşlar, biliyoruz ki YouTuber'ların abone sayısı çok önemli. Çünkü abonesi ne kadar yüksek olursa izlenme sayısı o kadar artar. Video atmayan bir YouTuber'ın abonesi hızla düşer ve ortadan kaybolur. Biz de bu videomuzda YouTuber'ların bir ayda ne kadar abone kazandığını bunları bulduk ve video haline getirdik. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Danla Bilic doksan bin. Merve Özkaynak yirmi bin abone. Berkcan Güven yirmi bin abone. Baturay Anar seksen bin abone. Uras Benlioğlu otuz bin abone. Enes Batur üç yüz bin abone. Orkun Işıtmak yüz otuz bin abone. Reynmen seksen bin abone. Başak Karahan otuz bin abone. Mesut Can Tomay yüz elli bin abone. Ali Biçim yüz yirmi bin abone. Delimine yüz seksen bin abone. Barış Özcan yüz on bin abone. Ruhi Çenet iki yüz bin abone. Kaya Giray on bin abone. Kafalar yetmiş bin abone. Furkan Yaman yirmi bin abone. Burak Güngör yirmi bin abone. Berk Coşkun yüz doksan bin abone. Alper Rende iki yüz bin abone. Şeyda Erdoğan otuz bin abone. Duygu Köseoğlu yirmi bin abone. Burak Oyunda on bin abone. Turgut Ekim kırk bin abone. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayınız.